Ben sadece şey istedim böyle o pisliğin çocuğunu böyle içimden kazısınlar istedim. Anladın mı? İçimde hiçbir şey kalmasın istedim. Öyle olsaydı hiçbir şey yaşanmamış gibi olacaktı çünkü. Ama bak. Bebeğim öldü gitti. Hiç olmamış gibi de olmadı. Bedenimde hiçbir iz kalmadı. Ama benden de geri hiçbir şey kalmadı ablacığım. Hiçbir şey.
Melek. Dur kız. Melek. Melek dur kız. Dur. Duydum sizi. Bak bu böyle olmaz. Söyle Hülya'ya ya. Ne olacaksa olsun.
Hayır. Hayır. Unutacak her şeyi. Dönecek hayatına. Biz onun okulunu okuması için, hayatını kurması için bunca yıl boşuna mı didindik Nilay? Üniversiteyi bile kazandı. Ben aç yattım. Ona para gönderdim. Tamam bir kaza geldi başımıza ama atlatacağız. Ben halledeceğim.
Ya nasıl halledeceksin ya? Senin etin ne budun ne Allah aşkına? Yani kendisi baksın başının çaresine. Senin bu yaptığın salaklık. Fedakarlık değil salaklık, anlıyor musun?
Ya Nilay, duymuyor musun? Kaldığı yerden devam edecek diyorum hayatına. Unutacak her şeyi. Biz bunca sıkıntıyı boşuna çekmedik mi Nilay'ım? O okulu bitirecek. Tamam, ben baş ederim. Benim hayatım şu an hiç önemli değil. Ama Hülya'nın yırtması lazım. Hülya'nın bir şekilde yırtması lazım.